Merhaba arkadaşlar. Yeni bir enginar tarifiyle karşınızdayız. Bugün enginar dolması yapacağız. Enginar dolması için gereken malzemelerimizi sayalım. Biz 6 adet enginarla yapacağız dolmayı. Başka neler lazım iç malzemeleri için onları sayayım. Şimdi bir demet taze soğan, yarım demet kadar nane, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, 3 tane domates, limonu enginarı ayıklarken koyacağımız su için kullanacağız. Ayrıca bir çay bardağı zeytinyağı ama biz yağını çok kullandığımız için büyük bir ajda bardağıyla yağı tercih ettik. 1 yemek kaşığı domates salçamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz ve tabii ki dolmaların olmazsa olmazı pirincimiz var. Her bir enginar için bir dolu yemek kaşığı pirinç, hatta 1,5 da koyabiliriz. 1,5 yemek kaşığı pirinç. Biz mesela 6 enginar için böyle bir büyük süt fincanını kullanmayı tercih ettik. Şimdi enginarları ayıklayarak başlayalım. İlk olarak enginarları sap kısımlarından ayırıyoruz. O sapları tabii ki atmıyoruz. O sapları ben yemeyi düşünüyorum hatta. <laughs> İlk olarak o dış kabuklarını o sert olan parçalara ayırdık. Ve uç kısımlarını kesiyoruz. Çünkü içini o tüylü parçaları temizlemek için kullanacağımız kaşığımızın girmesi için uç kısımlarını açtık. İç kısımlarını tatlı kaşığıyla temizleyebilirsiniz. Ya da biz şöyle bir aparat kullanıyoruz. Şimdi içini elimizle iyice açıp o tüylü kısımları alıyoruz. Evet. Şöyle gösterelim. Şu tüyler zaten birazdan gidecek. Bunu bir limon suyunu sıktık. 2 litre suya ve içerisine 3 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve ilk hazırladığımız enginarı içine batırdık. Birkaç tane daha ayıklanış göstermek istiyorum size.
Evet, içindeki tüyleri tamamen çıkarıyoruz. Evet, tüm malzemelerimizi, yeşilliklerimizi doğradık. Hazır hepsi. Domatesimizi rendeledik ve pirincimizi yıkadık. Şimdi iç harcımızı pişirmeye başlayalım. İlk olarak tenceremize zeytinyağını boşaltıyoruz. Daha sonra taze soğanımızı ekliyoruz. Ocağımızın altını biraz açalım. Şimdi bunu bir süre kavrulmasını bekleyeceğiz. Şöyle. En sevdiğim görüntülerden birisi. Şimdi biz iç harcı pişiriyoruz. Çünkü enginar çok sert kabuklu bir sebze olduğu için pirinçler içerisinde çok diri diri kalabilir. Mutlaka pişirerek hazırlamalısınız. Şimdi taze soğanlardan sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Dikkat edin, çok fazla kavrulmasını beklemedik. Çünkü zaten su ilave edip pişireceğimiz için öyle 1-2 dakikalığına pirincimizi de ilave ettik. Şimdi sırada suyumuz var. Yaklaşık bir su bardağı kadar suyumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi bunun pirinçlerin suyu çekmesini bekleyeceğiz. Yüksek ateşte hızlıca suyunu çektirdik. Şimdi malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. İlk olarak domates. Hemen arkasından domates salçamız geliyor. Şu an hala ocağımızın altı açık, fark etmişsinizdir zaten. Şimdi karıştırıyoruz ve tuzumuzu ilave edeceğiz. Görüntü harika oldu. Şöyle yakından. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yeşilliklerimizi ilave etmeye başlıyoruz. İlk olarak dereotunu, sonra maydanozu ve en sonda naneyi ekliyoruz. Şimdi bir karıştırdığımızda iç harcımız hazır olacak.
Şimdi başlayalım enginarlarımızı doldurmaya. Bir tane karnıyarık tenceresi aldım. Enginarlarımızın içini iyice açıyoruz. Ve her bir enginarın içine tepeleme dolduruyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta, o aralarına da biraz biraz koyabilirsiniz. Taşabilir, hani hiçbir sorun yok. Yine böyle elimizle içini iyice açıyoruz. Ve harcımızı içine iyice yerleştirdik. Evet, tüm enginarlarımızı doldurduk. Bu diğer dolmalardan farklı olarak böyle sıkıştıra sıkıştıra doldurabilirsiniz. Hatta şu yaprakların arasına bile koyabilirsiniz. Ama şu an bizim enginarlarımız tazecik olduğu için o yapraklarını hiç açmaya kıyamadık. Zaten pişecektir. Ama kalanlar olursa dediğim gibi, bak hatta bir tanesini göstermek istiyorum. Şöyle yapraklarını açıp buralara da mesela bizim var biraz şöyle şöyle içlerden koyabilirsiniz. Böyle açık açık çiçek gibi de yapabilirsiniz yani. Şimdi kalan sosu üzerine, içinde kalan o suyunu, sosunu üzerine şöyle bir gezdiriyoruz. Biraz mutfağı da dağıttık. <laughs> Aceleyle yapalım diye bir an önce bitsin. Evet, görüntünün güzelliğine bakın. Ve içerisine yaklaşık bir su bardağı kadar yine su ekliyoruz. Ve önce yüksek ateşte suyu kaynayana kadar, daha sonra kısık ateşte tam 40 dakika pişireceğiz. Bakalım sonra neler olacak. Yaklaşık 40-45 dakikadır dolmalarımız pişiyor. Kapağını açalım bakalım. Of, süper görünüyor. Tabii ki tadıma başlayacağım. Altını kapattık. Hemen bir tane tabağımızı aldık. 1-2 dakika soğusa mı? Şimdi nasıl yenildiğini de göstereceğim. O da çok önemli. Çünkü pek bilinmiyor nasıl yendiği Ege bölgesi dışında. Ama korkuyorum. Çok sıcak. Şimdi öncelikle şöyle bir tane yaprak ayırmak istiyorum. Ups. Şimdi bakın. Şu yaprakların beyaz etli kısımlarını da sıyırıp yiyeceğiz. Bir tane bakacağım.
Şöyle dişlerimizle sıyırıp bunu şöyle tabağımızın yeme usulünü göstereyim. Kenarına bırakabiliriz. Bu şekilde yapraklarını aça aça ve arada içinden alarak, hatta şunu da alacağım. O kadar lezzetli ki bu enginar tadına bayılıyorum. Hatta o aralarını hani yaprakların arasına koyarsanız ona da geliyor şu şekilde midye yer gibi alıp. Yine bakın bu şekilde ayırdım. Bunları koyuyorum. Şimdi bir tane daha. Hatta şöyle çatalınızı alıp, ooo çok sıcak. Şöyle koyup bu şekilde de yiyebilirsiniz. Aynı midye gibi mantığı. Harika bir lezzet. Bayıldım yine. Aynı şekilde bu şekilde kabukları buraya yığıyoruz. En son böyle o alt dibi kalıyor. Onu da böyle çatalımızla bir güzel yiyoruz. Mutlaka denemelisiniz. Harika bir lezzet. Hatta bir açıp o içini göstermek istiyorum size. Onun da tadına baksam mı? <laughs> Bakın şu etli enginar. Yani enginar tabağı denilen yer. Yandım ama çok güzel. Mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.